Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya Devlet Başkanı Putin için düzenlenecek törende Paşinyan olmayacak. Ermenistan basını, Batı böyle istiyor, yorumunda bulundu. Rusya'nın yeniden seçilen Devlet Başkanı Vladimir Putin'in göreve başlama töreni, 7 Mayıs'ta Moskova'da yapılacak. Gözler, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın törenle ilgili tavrına çevrildi. Moskova-Jerevan hattı, Karabağ Savaşı'ndan sonra gergin seyrediyor. Paşinyan hükümeti, batılı ülkelerle yeni işbirliği yolları arıyor. Ülkede yapılan devlet başkanlığı seçimlerinin ardından gündeme gelen konulardan biri de Paşinyan'ın bu törene katılmak üzere Rusya'ya gidip gitmeyeceğiydi. Ermenistan basını, Başbakan Paşinyan'ın söz konusu törene katılmayacağını duyurdu. Erivan yönetiminin, müttefik olarak Rusya'dan memnun olmadığını bir kez daha göstermek istediği kaydedildi. Ermenistan Başbakanı, Avrasya Ekonomik Birliği'nin 10. yıl dönümü dolayısıyla zirveye katılmak üzere yalnızca 8 Mayıs'ta Rusya'da olacak. Öte yandan Nikol Paşinyan, 9 Mayıs Zafer Günü'nü düzenlenecek etkinliklere katılmayacak. Haberde, Batı'nın talebi bu denildi.